Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek yapacağız. Fakat bu ıslak kekin diğerlerinden farkı e, üzerine dökeceğimiz sosun kremadan yapılması. Şimdi yavaş yavaş tarifimize geçiyoruz. dört adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Biliyorsunuz kekteki en e, büyük püf nokta şeker ve yumurtanın beraber güzel bir kıvam alması. Hemen arkasından şekerimi ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Hemen çırpmaya başlıyoruz. Önce düşük ayarda çırpıyorum. Daha sonra dilerseniz hızlandırabilirsiniz. Ortalama üç dakika boyunca çırpmış olduğum şeker ve yumurta gördüğünüz gibi bulunduğunun iki katı kıvama çıktı. Hemen şimdi sıvı ürünlerimizi koyuyoruz. Sütümüzü ve yağımızı ilave ediyoruz. Hemen bu şekilde de şöyle bir karıştırıyorum ki sıçrama yapmasın. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Yağımı ve sütümü karıştırdım. Hemen arkasından şu şekilde unumuzu mümkünse e, eleyerek yaparsanız e, kekimizin kabarması çok daha rahat olur. Şöyle. Hemen elediğim unumu şöyle bir karıştırıyorum ki mikser çalışırken etrafa toz sıçratmasın. Hemen kenardaki unları şöyle topluyorum. Devam ediyorum. Unumu komple karıştırdım. Şimdi hemen vanilya ve kabartma tozunu ekliyorum. Bunları hiç karıştırmadan da bu tarifin yine ana kahramanlarından bir tanesi kakao. üç yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Şu şekilde. Aynı unda yaptığım gibi şöyle bir karıştırıyorum ki etrafa yayılmasın. Hemen kenarları topluyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Çırpma işlemini bitirdikten sonra hemen şöyle koyayım. Hemen benim kek kalıbım yirmi üç santim. Böyle bir kek kalıbına çok az sıvı yağ döküyorum. Sıvı yağ komple her yerine gelecek şekilde sürüyorum ki kek yapışmasın. Şöyle.
Hemen yağın dışında bir de e, hepimizin alışık olduğu şekilde un koyacağım ki yapışma ihtimali çok az olsun. Şu şekilde unu yayıyorum. Kalan unu dökeceğim ki üzerinde kekin beyazlık oluşturmasın. Komple un yaydığım kekime hazırlamış olduğumuz harcı bir spatula yardımıyla alıyorum. Mis gibi bir kokusu var. Gerçekten piştiğinde çok merak ediyorum. Kekimi şöyle eşitliyorum. Şu şekilde. Hemen yüz seksen derecelik fırınıma atıyorum. Evet arkadaşlar, fırına atıyorum. Hemen şöyle. Mümkünse orta seviyede olsun. Hemen kapatıyorum ve kırk dereceye ayarlıyorum. Ve bu sırada pişerken biz hemen kremalı sosumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, keki fırına attık. kırk dakika boyunca pişecek. Biz de o sırada size ilk başta bahsetmiş olduğum kremalı sosu hazırlayalım. iki yüz mililitre krema. Hemen şöyle sıyırıyorum. Biraz altını kısayım. Krema kolay yanıyor çünkü. Şöyle. Hemen üç yüz mililitre süt. Şöyle bir açayım kremayı sütle beraber. Evet, kremamız bayağı eridi. Hemen üç yemek kaşığı pudra şekeri ve iki yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Bütün malzemeler birbiriyle komple karışacak. Ve e, fokurdatmadan, tam kaynatmadan hemen böyle bir iki tane e, şeyler görünce, baloncuklar görünce altını kapatacağız. Şöyle karıştırıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş böyle bir fokurdamaya başladı. Hemen altını kapatıyorum. Bu arada ben çırpıcıya geçtim ee, bu süreçte. Çünkü tahta kaşıkla karıştırması biraz zor oldu. Kakaoların yani şey yapması, süte karışması. Hemen böyle kıvamı zaten görüyorsunuz. Altını kısıyorum. Kek fırından çıktığında beraber ikisi de sıcakken e, dökeceğim üzerine. O süreçte de göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, kırk dakika boyunca pişen kekimizi Hemen fırından alıyorum. Gördüğünüz gibi. Fırındayken şu kontrolü yaptım, size göstermiş olayım. Böyle bir kürdan ya da bir çubukla şu şekilde soktum. Çıkarırken hiçbir şekilde batmadıysa kekimiz pişmiş. Kaynattığım sosu ısıtıyorum hemen burada. Çok altını açmıyorum çünkü krema hızlı yanan bir malzeme. Şöyle güzelce bir ısındıktan sonra hemen kekimiz de sıcakken üstüne dökmek istiyorum. Burada ısınmaya devam ederken bize kekimiz hazır. Arkadaşlar kekimi hazırlarken şu şekilde bir sürü delik açıyorum ki dökeceğim sosu iyice içine çeksin. Şöyle. Ve e, hemen arkasından ısıtmış olduğum sosu üzerine gezdireceğim. Şu şekilde bir kepçe yardımıyla yavaş yavaş döküyorum. Zaten sosun kıvamını görüyorsunuz. Yani içilir bile. O şekilde güzel bir kıvam. Evet arkadaşlar, bütün sosu artık her yerine geldiği için şey sosumuz komple böyle döküyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun şekilde oldu sos. Ama hepsini çekecek içine. Ve şöyle yapıp yukarılara tekrar tekrar döküyorum. Bunu yaparken keke zarar vermemeye özen gösterin. Çünkü sos yoğun olduğu için e, daldırırken keke zarar verebiliriz. Şöyle. Şimdi çekmesi için biraz bekliyorum. Evet arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Soğuma aşamasında on dakika falan oldu. Şöyle yine sosu kenarlardan yukarılara doğru atıyorum ki orta kısmı da sosu çeksin. Ortalama yarım saat bu şekilde bekletiyorum. Beklediğim kekimi şimdi kalıptan çıkartacağım. Ama e, göstereceğim bir şey var. Sosu hala üzerinde, yani hepsini emmedi. O yüzden e, çıkarttığımız kabın sosu tutabilecek bir kap, yani hafif derinlikte bir kap olmasına dikkat ederseniz dışarı taşmaz kap. Ben hemen çıkartıp tekrar göstereceğim sizlere. Arkadaşlar kalıptan çıkarttım kekimi. Dediğim gibi sos hala olduğu için hatta görüyorsunuz kenarlarda da taşmaya devam ediyor. Hemen şimdi kesiyorum. Gerçekten ismine yakışır ıslak bir kek. Hemen şöyle kestim. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Efsane lezzetli.
Evet, kekimiz artık servise hazır. Şu şekilde size içini gösteriyorum. Efsane lezzetli.